Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bölüm bir. Garip bir baykuş. Bilim insanı olmak için eğitim. Bir arkadaşım, bir sanatçı, her zaman canı gönülden katılamayacağım bir bakış açısını ifade ediyor. Bana bir çiçek uzatıyor ve diyor ki, "Bak ne kadar güzel" ve katılıyorum. Ama sonra devam ediyor. Bir sanatçı olarak bir çiçeğin güzelliğini görebiliyorum. Ama sen bir bilim adamı olarak onları parçalara ayır ve tüm cazibelerini yok et. Bu bana aptalca geliyor. Birincisi, gördüğü güzellik herkese açıktır ve ben düşünmek istiyorum ki benim için de mevcuttur. Estetik duygularım onunkiyle boy ölçüşemeyecek olsa da, bir çiçeğin güzelliğini her zaman takdir edebilirim. Ancak aynı zamanda ben çiçekte ondan daha fazlasını görüyorum. İçinde kendi güzelliği olan hücreleri hayal edebiliyorum. Çünkü santimetreyle ölçülebilecek tek bir güzellik yoktur, çok daha küçük ölçekte güzellik vardır. Hücrelerde karmaşık işlemler ve diğer işlemler gerçekleşir. Bir çiçeğin böcekleri tozlaşmaları için çekmek için renk açması bile ilginçtir. Sonuçta bu, böceklerin renkleri görebildiği anlamına gelir. Bu da şu soruyu gündeme getiriyor. Estetik duyarlılığımız daha düşük yaşam formlarında da bulunuyor mu? Bilimsel bilgi, bir çiçeğin heyecan verici, hayranlık uyandıran gizemine ek olarak her türlü ilginç soruya yol açabilir. Yani kar demek. Bir şeyi nasıl küçültüyorlar anlamıyorum. Bilime karşı her zaman çok tek taraflı oldum. Gençlik yıllarımda neredeyse sadece buna odaklandım. O zamanlar sözde beşeri bilimlerle uğraşacak ne zamanım ne de sabrım vardı. Mümkün olan her yerde. Üniversitenin final sınavı için gerekli olan zorunlu derslerden kaçınmaya çalışıyordum. Sadece sonraki yıllarda hevesim biraz yatışmıştı, biraz etrafa baktım mı? Biraz çizmeyi ve okumayı öğrendim ama temelde çok tek taraflıyım ve hakkında hiçbir fikrim olmayan bir sürü şey var.
Belli bir yönde kullandığım sınırlı bir zekaya sahibim. Ben doğmadan kısa bir süre önce babam anneme dedi ki, erkek olduğunda bilim adamı olacak. Ben çok küçükken ve yüksek bir çocuk koltuğuna oturduğumda, babam eve farklı renklerde, ikinci tercih, bir yığın küçük banyo fayansı getirdi. Onlarla oynadık, çocuğumun sandalyesinin çapraz tahtasına domino taşları gibi koydu önüme, dürttüm hepsi devrilsin diye. Bir süre sonra babamın kurmasına yardım ettim. Yakında onları daha karmaşık bir şekilde bir araya getiriyorduk. İki beyaz karo ve bir mavi, iki beyaz ve bir mavi, V B. Annem bunu görünce, zavallı. Çocuğu rahat bırakın. Mavi bir kiremit istiyorsa mavi bir kiremit alsın. Babam ise, hayır, çünkü ona kalıpların ne olduğunu ve ne kadar çekici olduğunu göstermek istiyorum. Bu bir tür temel matematik. Bu yüzden, gözlerimi dünyaya açarak ve bana bunun ne kadar ilginç olduğunu göstererek çok erken başladı. Britannica Ansiklopedisi evdeydi. Ben birkaç yaş büyükken, babam Britannica'dan bana kitap okumam için beni kucağına almayı severdi. Örneğin, dinozorlar hakkında okuduk. Diğer şeylerin yanı sıra, Tyrannosaurus Rex hakkında şöyle bir şey söylediği konuşuldu. Bu dinozor yedi metre boyunda, başı. Sadece erkeklerin bilim için yaratıldığına dair ön yargıya rağmen, Richard'ın küçük kız kardeşi Joan da fizik alanında doktora yaptı. sekiz fit genişliğinde. Babam sözünü kesti ve şimdi bunun ne anlama geldiğini düşünelim. Yani aşağıda, evimizin önünde olsaydı, kafasını buraya, penceremizden içeri sokacak kadar büyük olurdu. Birinci katta oturuyorduk. Sadece kapalı olduğu için kafasını içeri sokamadığı için kalın olurdu ve pencereden geçemezdi. Böylece bana okuduğu her şeyi olabildiğince anlaşılır hale getirdi. Bu büyüklükteki ve soyu tükenmiş hayvanları hayal etmek çok heyecan verici ve son derece heyecan vericiydi ve kimse nedenini bilmiyordu.
Bunlardan birinin penceremden içeri girmesinden asla korkmadım. Bunun için tercüme etmeyi babamdan öğrendim. Okuduğum her şeyde kendime gerçekten ne anlama geldiğini, gerçekten ne anlama geldiğini soruyorum. Diğer New Yorklular gibi biz de yazı Catskill Dağları'nda geçirdik. Babalar hafta içi işe döndüler ve sadece hafta sonları çıktılar. Babam beni ormanda yürüyüşe çıkarırdı ve burada görülecek tüm ilginç şeyleri bana gösterirdi. Diğer çocukların anneleri bunu görünce o kadar etkilendiler ki, babalarının da oğullarını yürüyüşe çıkarmasını istediler. Onlara sert vurdular ama ilk başta hiçbir şey başaramadılar. Babamdan bütün çocukları yanına almasını istediler ama o benimle özel bir ilişkisi olduğu için istemedi. Hikayenin sonu, sonraki hafta sonu diğer babaların çocuklarını kendi başlarına dışarı çıkarmak zorunda kalmasıydı. Ertesi pazartesi, babaların hepsi işe döndü, dışarıda bir sahada oynadık. Çocuklardan biri bana dedi ki, şuradaki kuşu görüyor musun? Bu ne tür bir kuş? Bilmiyorum, dedim. O, bu bir saha çalışması. Baban da sana hiçbir şey öğretmeyecek. Durum tam tersiydi. Bana zaten temel şeyleri öğretmişti. Şuradaki kuşu görüyor musun? O sordu. Bu bir Spencer Ötleğen, gerçek adını bilmediğini biliyordu. Şey, İtalyanca'da Sciuttola Pittida. Portekizce'de Bonda Peida, Çince'de Chang ve Laponca'da Katano Tekeda. Kuşun adını dünyanın tüm dillerinde bilebilirsiniz. Ancak hepsini listelediğinizde kuş hakkında hiçbir şey bilmeyeceksiniz. Sadece farklı yerlerdeki insanlar ve kuş dedikleri şey hakkında bir şeyler biliyorsunuz. Bu yüzden kuşun kendisine bakmayı ve ne yaptığını görmeyi tercih ediyoruz, önemli olan bu. Örneğin bu kuş, diye devam etti, her zaman tüylerini gagalar. Onun etrafta zıplayıp tüylerini gagaladığını görüyor musun? Evet. Peki neden, diye sordu, sence kuşlar bunu yapıyor mu? Belki, diye yanıtladım, çünkü onlar uçarken tüyler birbirine karıştı ve kuşlar onları tekrar düzeltmek zorunda kaldı.
İyi, dedi. Öyle olsaydı, her uçuştan hemen sonra çok hevesle gagalamaları gerekirdi. Ve sonra bir süre yerde kaldıklarında, o kadar çok gagalamazlar, ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Evet. Bakalım, indiklerinde gerçekten daha fazla gagalayacaklar mı? Uzun süredir yerde zıplıyor olmaları ya da yeni inmiş olmaları arasında pek bir fark olmadığı kolayca görülüyordu. Bu yüzden ben vazgeçiyorum. Peki bir kuş neden tüylerini gagalar? Çünkü bitler ona saldırır, diye açıkladı babam. Bit, tüylerden çıkan protein parçalarını yer. Bitlerin de, diye devam etti, bacaklarında minik akarlar tarafından tüketilen bir tür bal mumu var. Ancak akarlar onu tamamen sindiremezler ve bakterilerin içinde geliştiği şeker benzeri bir madde salgılarlar. Görüyorsun, diye bitirdi, yiyecek kaynağı olan her yerde onu bulmak için bir yaşam formu vardır. Artık bunun mutlaka bir bit olması gerekmediğini ve bitin bacaklarında mutlaka akar olması gerekmediğini biliyordum. Hikaye ayrıntılı olarak doğru olmayabilir, ancak prensipte doğruydu. Başka bir zaman, ben biraz daha büyüdüğümde, ağaçtan bir yaprak kopardı. Genellikle zarar görmüş yapraklara fazla dikkat etmeyiz. Bu yaprak, yaklaşık olarak yaprağın ortasından kenara doğru C şeklinde bir eğri çizen ince kahverengi bir çizgiye sahipti. Şu kahverengi çizgiye bak, dedi. Başlangıçta çok ince ve kenarlara doğru genişliyor. Bir sinekten gelir, bu yaprağa yumurtasını bırakan sarı gözlü ve yeşil kanatlı mavi bir sinek. Bir kurtçuk yumurtadan çıktığında, tırtıl benzeri bir şey, tüm hayatını yaprağın içinden geçerek geçirir, işte o zaman yemeğini alır. Ve bunu yaparken, bu kahverengi iz bırakır. Şimdi kurtçuk büyüyor ve büyüdükçe, kenara ulaşana kadar daha geniş bir iz bırakıyor, tamamen büyüyor ve bir sineğe dönüşür, sarı gözlü ve yeşil kanatlı mavi bir sinek. Sonra başka bir yaprağa yumurta bırakmak için uçar. Yine ayrıntıların doğru olması gerekmediğini biliyordum, bir böcek de olabilirdi. Ama bana açıklamaya çalıştığı ana fikir hayatın eğlenceli yanıydı. Her şeyin sadece bir üreme meselesi olduğu.
Ne kadar karmaşık olursa olsun, sadece aynı şeyi tekrar yapmak geliyor. Diğer babalarla fazla deneyimim olmadığından, benimkinin ne kadar olağanüstü olduğunu fark etmemiştim. Bilimin temel ilkelerini, bilime olan sevginin nasıl geliştiğini, şeylerin arkasında ne olduğunu ve tüm çabaya değer olduğunu nasıl öğrendi. Ona hiç sormadım çünkü babaların böyle bir şey bildiğini sanıyordum. Babam bana her şeyin farkında olmayı öğretti. Bir gün bir yük vagonu ile oynuyordum. Kenarları merdiveni andıran küçük bir vagon. Arabada küçük bir top vardı ve arabayı her taktığımda topun nasıl hareket ettiğini fark ettim. Babama gittim ve dinle baba, bir şey fark ettim. Arabayı çalıştırdığımda top geriye doğru yuvarlanıyor. Ve bir süre sürükleyip aniden durduğumda ileri doğru yuvarlanıyor. Nereden geliyor? Kimse bilmiyor, diye yanıtladı. Genel ilke, hareket halindeki şeylerin hareket etmeye devam etme eğiliminde olmaları, hareketsiz olan şeylerin ise bir itme kuvveti verilmedikçe oldukları yerde kalma eğiliminde olmalarıdır. Bu eğilime tembellik denir. Ama kimse neden olduğunu bilmiyor. Eh, bu derin bir anlayış gösterir. Beni sadece bir terimle beslemedi. Yandan bakarsanız, diye devam etti, top orada dururken arabanın arkasını topa doğru çektiğinizi göreceksiniz. Gerçekte, sürtünme nedeniyle çok küçük bir miktar ileriye doğru hareket etmeye başlar. Her durumda, geriye doğru yuvarlanmaz. Küçük arabama koştum, topu içine koydum ve giyindim. Yan yan baktım ve haklı olduğunu gördüm. Top gerçekten kaldırıma göre biraz ileri yuvarlandı. Bu şekilde babam beni örnekler ve açıklamalar kullanarak büyüttü, baskı olmadan, sadece çekici, ilginç açıklamalarla. Bu beni hayatım boyunca motive etti ve tüm bilimlere karşı ilgimi uyandırdı. Fizikte en iyi olmam tamamen tesadüf. Bir bakıma, onun üzerine süründüm, çocukluğunda harika bir şey verilmiş ve o zamandan beri onu arayan biri gibi. Bir çocuk gibi mucizeler ararım çünkü onları bulacağımı bilirim, belki her zaman değil ama zaman zaman.
Bölüm bir. Garip bir baykuş. Bilim insanı olmak için eğitim. Bir arkadaşım, bir sanatçı, her zaman, canı gönülden katılamayacağım bir bakış açısını ifade ediyor. Bana bir çiçek uzatıyor ve diyor ki, "Bak ne kadar güzel" ve katılıyorum. Ama sonra devam ediyor. Bir sanatçı olarak bir çiçeğin güzelliğini görebiliyorum. Ama sen bir bilim adamı olarak onları parçalara ayır ve tüm cazibelerini yok et. Bu bana aptalca geliyor. Birincisi, gördüğü güzellik herkese açıktır ve ben düşünmek istiyorum ki benim için de mevcuttur. Estetik duygularım onunkiyle boy ölçüşemeyecek olsa da, bir çiçeğin güzelliğini her zaman takdir edebilirim. Ancak aynı zamanda ben çiçekte ondan daha fazlasını görüyorum. İçinde kendi güzelliği olan hücreleri hayal edebiliyorum. Çünkü santimetreyle ölçülebilecek tek bir güzellik yoktur, çok daha küçük ölçekte güzellik vardır. Hücrelerde karmaşık işlemler ve diğer işlemler gerçekleşir. Bir çiçeğin böcekleri tozlaşmaları için çekmek için renk açması bile ilginçtir. Sonuçta bu, böceklerin renkleri görebildiği anlamına gelir. Bu da şu soruyu gündeme getiriyor. Estetik duyarlılığımız daha düşük yaşam formlarında da bulunuyor mu? Bilimsel bilgi, bir çiçeğin heyecan verici, hayranlık uyandıran gizemine ek olarak her türlü ilginç soruya yol açabilir. Yani kar demek. Bir şeyi nasıl küçültüyorlar anlamıyorum. Bilime karşı her zaman çok tek taraflı oldum. Gençlik yıllarımda neredeyse sadece buna odaklandım. O zamanlar sözde beşeri bilimlerle uğraşacak ne zamanım ne de sabrım vardı. Mümkün olan her yerde. Üniversitenin final sınavı için gerekli olan zorunlu derslerden kaçınmaya çalışıyordum. Sadece sonraki yıllarda hevesim biraz yatışmıştı, biraz etrafa baktım mı? Biraz çizmeyi ve okumayı öğrendim. Ama temelde çok tek taraflıyım ve hakkında hiçbir fikrim olmayan bir sürü şey var. Belli bir yönde kullandığım sınırlı bir zekaya sahibim. Ben doğmadan kısa bir süre önce babam anneme dedi ki, Erkek olduğunda bilim adamı olacak. Ben çok küçükken ve yüksek bir çocuk koltuğuna oturduğumda, babam eve farklı renklerde, ikinci tercih, bir yığın küçük banyo fayansı getirdi. Onlarla oynadık, çocuğumun sandalyesinin çapraz tahtasına domino taşları gibi koydu önüme, dürttüm hepsi devrilsin diye. Bir süre sonra babamın kurmasına yardım ettim. Yakında onları daha karmaşık bir şekilde bir araya getiriyorduk. İki beyaz karo ve bir mavi, iki beyaz ve bir mavi, V B. Annem bunu görünce, zavallı. Çocuğu rahat bırakın. Mavi bir kiremit istiyorsa mavi bir kiremit alsın. Babam ise hayır, çünkü ona kalıpların ne olduğunu ve ne kadar çekici olduğunu göstermek istiyorum. Bu bir tür temel matematik. Bu yüzden, gözlerimi dünyaya açarak ve bana bunun ne kadar ilginç olduğunu göstererek çok erken başladı. Britannica Ansiklopedisi evdeydi. Ben birkaç yaş büyükken, babam Britannica'dan bana kitap okumam için beni kucağına almayı severdi. Örneğin, dinozorlar hakkında okuduk. Diğer şeylerin yanı sıra, Tyrannosaurus Rex hakkında şöyle bir şey söylediği konuşuldu. Bu dinozor yedi metre boyunda, başı. Sadece erkeklerin bilim için yaratıldığına dair ön yargıya rağmen, Richard'ın küçük kız kardeşi Joan da fizik alanında doktora yaptı. sekiz fit genişliğinde. Babam sözünü kesti ve şimdi bunun ne anlama geldiğini düşünelim. Yani aşağıda, evimizin önünde olsaydı, kafasını buraya, penceremizden içeri sokacak kadar büyük olurdu. Birinci katta oturuyorduk. Sadece kapalı olduğu için kafasını içeri sokamadığı için kalın olurdu ve pencereden geçemezdi. Böylece bana okuduğu her şeyi olabildiğince anlaşılır hale getirdi. Bu büyüklükteki ve soyu tükenmiş hayvanları hayal etmek çok heyecan verici ve son derece heyecan vericiydi ve kimse nedenini bilmiyordu. Bunlardan birinin penceremden içeri girmesinden asla korkmadım. Bunun için tercüme etmeyi babamdan öğrendim. Okuduğum her şeyde kendime gerçekten ne anlama geldiğini, gerçekten ne anlama geldiğini soruyorum.
Diğer New Yorklular gibi biz de yazı Catskill Dağları'nda geçirdik. Babalar hafta içi işe döndüler ve sadece hafta sonları çıktılar. Babam beni ormanda yürüyüşe çıkarırdı ve burada görülecek tüm ilginç şeyleri bana gösterirdi. Diğer çocukların anneleri bunu görünce o kadar etkilendiler ki, babalarının da oğullarını yürüyüşe çıkarmasını istediler. Onlara sert vurdular ama ilk başta